Selamlar.
Merhaba.
Bugün güzel bir konu konuşacağız. Size ilk başladığımız günden beri en çok gelen sorulardan biri. Evlenmeden önce kendimize sormamız gereken sorular nedir? Bu arada size artık evlenmeden önce gelen çiftler de var. Siz onlarla birlikte de çalışıyorsunuz. Ortak sorular ve sorunlar var. Gerçekten evlenmeden önce kendimize sormamız gereken sorular var mı?
Var ama tabii bu soruları da herhalde bir hayatımızda biri varken ve onunla evlenme aşamasındayken soruyoruz diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani bir sevgilimiz var ve evlilik rotasına doğru gidiyoruz anladığım kadarıyla. Ve bu rotada evlilik sonrasında nasıl daha az dert yaşarız ya da nasıl daha iyi, mutluluğu, doygunluğu, iyi bir ilişki yaşarız diye soracağımız sorular. Bunları tabii ilişki süreci içinde sormamız gereken sorular bunlar. Ya da bakmamız gereken yerler sorulardan ziyade. Şimdi <laughs> 2,5 milyon kere söylediğim şeyi bir daha söylemek zorundayım. Yani aşk hissedilen ki bu içinde tutkuyu, heyecanı ve coşkuyu barındıran bir histir. Aşk hissedilen biriyle evlenmek iyidir. Ama aşıkken evlenmek katiyen iyi değildir. Yani insanın kendi hakikatinin çok olduğu bir yer değil aşık olduğu yer.
Körlük hali.
Hem kör hem kendisi de çok hakiki değil. Yani hani kandırılmışlık hissi çok fazla var olabiliyor daha sonrasında. Oysa ki hani o hakikatinizin öyle olduğu bir vakit. Kimse kimseyi kandırmıyor. Ben böyle düşünmüyorum o aşk hikayesiyle ilgili. Çok da büyütülen bir hale doğru dönmüş durumda bu aşk hikayesi. Yani neyi kastediyoruz aşktan? Yani özlemeyi, istemeyi, onunla olmayı, yani mutlaka parende atmayı değil. Hepimizin aşkla ilgili tarifi, şiddeti kendi içinde birbirinden ayrı. Ama o hani onunla olmayı çok isteme halinden bahsediyorum. Bunu hissettiğimiz ve fakat bu hislerimizin olağanlaştığı vakit evlenmemiz gerekiyor. Çünkü ilişkinin mutlaka evrilmesi, hatta devrilmesi, sonra bir daha evrilmesi, belki bir daha devrilmesi ve evrilmesi ve bu aşamaları da ne kadar maharetle geçirip geçirmediğimizi bir kendimize sormamız gerekiyor. Yani böyle ağız tadıyla birkaç krizi yaşamak, birkaç çatışmayı yaşamak, irili ufaklı.
Hatta kavga edebilmek ve ondan çıkabilmek ve hatta bir çatışma kültürü edinebilmek şahane. Bunu edinip edinemediğimizi bir kendimize sormamız lazım. Çünkü ben şunu çokça görmüş haldeyim. Yani uzun uzun sevgililik yaşayan insanlar,
Bu arada bir şey soracağım. Uzun uzun evlilik derken bir flört süresinin zamanı var mı?
uzun uzun sevgililik derken, yani flört süresinin bildiğimiz bir zamanı yok ama birbirini anlayacak kadar zamandan bahsediyoruz.
Evet.
Zaman vermek çok doğru olmaz ama hani 2 ay değil herhalde bu süre. Yani bir anı biriktirmek lazım biraz. Yani birbirinin hayatına girmek, birbirinin eşi, dostu, ahbabıyla tanışmak, çatışabilecek kadar bir arada olabilmek ve bunlardan geçmek lazım. Yani süre vermek istemem ama hani şöyle bir yılı falan doldursanız iyi olur diye düşünürüm. Fakat hani bu bir yılın nasıl bir yıl olduğu da çok önemli. Hani mesela şunları görüyorum ben, uzak ilişki yaşanmış. Flört ne? 6 yıl. 5,5 yılı uzak ilişki.
Brüt 6 yıl.
Brüt 6 yıl. Yani bir arada olunan, birbirini daha iyi bilen, sadece o ikili ilişki içinde değil yani o insanın hayatla kurduğu diğer ilişkileri içinde de var olunan bir hikayeye ihtiyaç var diye düşünüyorum. Bu hikaye o çift için ne kadarsa sürede o kadardır. Şimdi mesela benim şunları görmüşlüğüm oluyor. 5 yıl flört. Ben mutlaka bilmek isterim bir çiftin evlilik öncesi vaktini iyi bilmek isterim üstelik. Çok iyi bilmek isterim. İşte biz üniversite 2'den itibaren sevgiliyiz. Tamam. 7 yıl sevgililik. Kabul. İlk kriz ne zaman yaşandı? İşte evlilik için düğmeye bastık, ailelerle tanıştık ve kriz başladı. Bu bana çok çok boş geçmiş bir 7 yıl gibi gelir. Yani birbirimizle ilgili hikayemiz eğer epey tamamlandıysa, yani biz hem kendimizi hem ötekini iyi biliyorsak artık, bu krizin yaşanacağı ilk vakit değil. Aileleri bilmek önemlidir. Yani 360 derece bilmek, karşımızdakinin ailesini iyi tanımalıyız, iyi bakmalıyız, dört göz bakmalıyız. Fakat bu annesi nasıl bir kimlik, babası nasıl biri den daha önce bizim partnerimizin onlarla ilişkisine iyi bakmalıyız biz. Yani oradaki tutum çok kıymetli bir tutum. Orada dertleri olan ya da olmayan, ebeveynlik tutumları sıkıntılı olan ya da olmayan anne baba var olabilir. Daha mühim olan kısmı bizim partnerimizin onlarla kurduğu ilişkiye çok iyi bakmamız gerekiyor. Çünkü o ilişki aslında Onun yakın ilişki kurma biçimini gösteriyor. Bu ona benzer bir ilişkiyi bizimle kuracak demek değil. Bunun altını da çizmem lazım. Fakat şu demek bu, eğer zorlanıyorsa o ilişkide bizim partnerimiz, ebeveynleriyle kurduğu ilişkide ve eğer kaçıngansa, eğer saldırgansa, eğer umursamazsa, her yakın ilişkilerde sıkıntı yaşadığı zaman nasıl bir tutum içinde olduğunu görmek için çok mühim diye düşünüyorum. Aynı soruyu kendimize de sormamız lazım. Onun da bize sorması lazım ya. Dolayısıyla bu sorudan ziyade bakmamız gereken yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Ben çok genç evlenmemekte fayda görürüm. Gençlik evliliğe göre serttir. Evlilik daha esnemeyi, durmayı, yavaşlamayı, statükoyu kimi zaman içerir. Ve dolayısıyla hani o sertlik daha hoyratlaştırabilir ilişkiyi diye düşünüyorum. Çünkü aslında evliliğin kodlamasında birbirinin sınırını ihlal edebilme legalitesi var ya. Hani diğer ilişkilerde ihlal etmez iken biz evlilik ilişkisinde gazlar gideriz, üstünden geçeriz yani. Karşımızdakinin, karşımızdaki de bizim üstümüzden geçer. Sonra bir şey olmamış gibi yola devam ederiz. Bu evliliğin ezberinde var olan bir şey. Yakınlık ilişkisinin projeksiyonu, bunu konuşacağız. Kötü bir projeksiyon bu. O yüzden kendi sınırlarıyla ilişkisine bakmak lazım karşımızdaki insanın. Bizim sınırlarımızla olan ilişkisine bakmak lazım. Gençlik bunların daha öğrenildiği yerler. Daha hoyrat bir hale getirebiliyor ilişkiyi. Bir de tabii kendi tamamlanmanı bir tık daha fazla hale getirmek lazım. Hani o daha genç olduğun yıllardaki daha ihtiyaçlarını karşından alma refleksin çok yüksek. Hani çok şefkate ve çok güvenliğe ihtiyacın olduğunda bunu henüz kendi iç kaynaklarından çok karşılayamayabilirsin. Ve onu veren biri senin için çok öncelikli olabilir ve hemen kapılabilirsin. Ve sonra aslında bu senin iç kaynaklarından karşılanmaya başladığında karşıdaki boşa çıkabilir. O yüzden hani soru diyemem evlenmeden önceki sorulardan biri ama cevaplardan biri diyebilirim. Daha o ihtiyaçlarının kendi iç kaynaklarından da karşılanması üzerine bir tık daha tamamlanmış olmalısın. Çünkü ilişki ya da evlilik sadece ihtiyaç karşılama hikayesine doğru ki önemlidir. Yani aynı zamanda bizim duygusal ihtiyaçlarımızın, eksiklerimizin, alamadıklarımızın karşılandığı adrestir elbette ki partner. Ama sek bunun üzerine doğru gittiği vakit hikaye, sen iyileşirsen ilişki bitiyor. O yüzden o ihtiyaçlarının ne kadarını karşıladığını kendine sorman lazım aynı zamanda. Duygusal Hislerine çok iyi bakman gerektiğini düşünüyorum ben.
Orada şu soruyu sorabilir miyiz? Ben neden seçtim, seçiyorum bu kadını ya da bu adamı diye.
Ya bu çok önemli bir soru. Bunu evlenirken de soracağız. Bunu evliliğin içinde dert yaşarken de soracağız. Bunu boşanırken de soracağız aynı zamanda. Yani bu bizim kendimizle ilgili bilgi. Ben evliliğin insana en büyük katkısının kendisiyle ilgili bilgisini çok arttırmak olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkesin en az bir kere evlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O kendinle ilgili hiç tanış olmadığın hallerle çok şaşırarak tanışırsın. Bu soruyu sormamız gerekiyor. Hani sevgi dediğimiz bir duygu var ya, romantik sevgi dediğimiz bir duygu. Bu böyle yazılıp çizilip çok iyi anlaşılabilen bir duygu değildir.
Yaşanılan mı?
Yani yaşarken de çok anlayamayız. Yani niye böyle bir his içinde olduğumuzun aklımız ve kalbimizle verebildiğimiz yanıtları vardır. Ama katiyen ve katiyen bütün cevabı bilmiyoruz. Mutlak bilmediğimiz yerler var. Sürpriz yumurta orası. Yani bizim hiç bilmediğimiz yerler, sezgisel olarak çekildiğimiz, ihtiyaçlarımızla ilgili kimi vakit. Orada bir sürü senaryo var. Annene benzeyenle evlenmek, babana benzeyenle evlenmek, tersiyle evlenmek. Yani bunların kimi vakit böyle bu haliyle açıklığı vardır. Kimi vakit yoktur. Daha travmatik, daha karşılanmamış ihtiyaçları iri olan insanlar, daha ebeveyn okumasıyla, yani biz ebeveyniyle olan ihtiyaçları, karşılanmayan ihtiyaçlarıyla partner seçiyor diyebiliriz. Ama daha ortalama hayatlarda bunu söylemek çok kolay değildir. Yani şiddet gösteren baba, annesini döven baba, alkolik baba, hiç duygu aktarmayan baba, çok benzer koca. Bunu çok görüyoruz.
Tam tersi köşede olabilir mi?
Bunu da çok görüyoruz. Tam tersi köşeyi de görüyoruz. Fakat bu sert bir hikaye. Bunun hiç olmadığı sayısız hikaye var. Tırnak içi ortalama hayatlar. Yani içinde travma falan yok. İçinde hayal kırıklıkları var. İrili ufaklı karşılanmış karşılanmamış hayat hikayeleri var. İşte buralarda o partner seçiminde nelerin iteklediğini bulmak bir önceki hikaye kadar kolay değildir.
O zaman kendi sorunlarını tanımak iyidir sizin kitaptaki tabirinizle.
Evet, daima iyidir. Evlenmek bir ilişki biçimi, evlilik bir müessese. Yani bir takım kodlamaları var.
Projeksiyonları var. Bir kere bir ortaklık. Yani duygusal olarak ortaklık ama füzyon değil. Duygusal olarak ortaklık bitebilir. Bir kontrat. Yani en önce duygusal bir kontrat. Sonra imza atıyorsun, yasal bir kontrat. Yanına işte finansal kontrat, cinsel kontrat, sadakat, sosyal kontrat, yani ortak bir hayat içinde olma, birbirinin hayatındaki insanları bilme, tanıma, hayatına alma ya da bazılarını almama, ötekinin köken ailesiyle kurulan ilişkiler, bunların hepsini barındırıyor. O yüzden yani bir müessese bir kere. Bu müesseseyle ilgili senin ne istediğini, nasıl bir tarifin olduğunu kendine epey anlatman gerekiyor. Ve aslında bu senin isteklerin ve yaşamakta olduğun ilişkiyi bir böyle masaya koyup hani teraziye koymalısın. Bunların birbiriyle harmonisi önemli. Yani sen
Gerçekçi beklentiler olması da gerekiyor burada, değil mi?
ne demek?
Önemli. Yani hayal kurmamak lazım. Bir kişiyi olduğu gibi kabul edip beklentini de ona göre ayarlayıp hem kendin için hem karşındaki kişi için. Yani kendi isteklerini de bileceksin. Karşındakinin isteklerini de bilip olmayacak hayallere kapılmamak. Değiştirme fantazisi de bunun içine girebilir tabii ki.
Valla ben hayali çok önemserim Ebru. Yani hayatta hayali çok önemserim. Ama değiştirmek başka bir şey. Dönüşme hayalini önemserim. Yani eğer insan canlısı dönüşemiyor ise, kendine ait hayali yok ise zaten sıkıntısı vardır diye düşünürüm. Ama eskiler şey derdi, kavun değil ki koklayıp alasın. Kokusunu almak lazım karşıdaki insanın. Yani kokusunu alacak kadar hikayenin birikmiş olması ve yaşayacağının yaşamakta olduğuna çok benzeyen bir şey olacağını öngörmek lazım. Ve fakat bütün bunlara rağmen bir yolda gidiyoruz ya, yani bir yolda gidiyoruz. O yolda biri çok hızlanabilir ve 60 derece güneye doğru çevirebilir rotasını. Sen yavaş yavaş aynı yolda gidebilirsin. Dolayısıyla burada yolda birbirini kaybedebilirsin. Ne kadar soru sorarsan sor, ne kadar çek atarsan at, ne kadar dondurup aldım dersen de evlilik kendi içinde bir bilinmezlik müessesesidir. Ve aslında hem kaosunu hem lezzetini buradan almalıdır. Yakınlık bence ilk sorulacak sorudur.
İçtenlik ilk sorulacak sorudur. Ne kadar içten ve yakın hissedebildiğimiz. Bütün bunlara rağmen duyguyu kaybedebiliriz. Bu hikaye bir kadın ve erkeğin birbiriyle duygusal ve bedensel muhabbetiyle ilgili bir hikayedir. Yani insan olarak sevmekten çok ayrı bir haldir. Duygusal ve bedensel olarak birbirini istemekle ilgili bir hikayedir. İlk soru bu. Birinci soru bu. Bedensel olanı çok pas geçmemek çok mühim. Çok hızlı pas geçilen bir yer orası. Dün bir sürü yayın okudum. Kadınların ve erkeklerin evlilikte cinsellikleriyle ilgili bir sürü çalışma okudum. Can sıkıcı çalışmalarda önemli bir çoğunluğu. Bir ara bir konuşuruz diye istiyorum onları. Yani arzu hissettiğim biriyle evlenmek gerek. Bu arzuyu korumakla ilgili duygusal ve bedensel arzu. Bu arzuyu korumakla ilgili heveslerinin olması gerek. Karşıdakine de bu arzuyu korumakla ilgili hevesleri olup olmadığını sorabilirsin. Kendiliğinden giden bir hikaye yok. O yüzden ne kadar emek vereceğini sorabilirsin karşıdakine. En mühim soru bu diye düşünüyorum ben. Uğraşacak mısın adam diye sormak lazım.
Aslında ilk üç soru çıktı ortaya.
Ne onlar?
Kimi seçeceğim?
Hı.
Ne kadar emek vereceğim?
Hı hı.
Ne kadar arzuluyorum?
Hı hı.
Ne kadar, hatta dördüncü soruda ne kadar samimi ve yakınlık hissediyorum?
Evet, dördü de çok önemli. Yani şu soruları sormakta fayda var. Niye onu seçtim? Onu değil, onu değil, onu değil, onu değil. Seçim derken sen gel seçimi değil ya bu. Yani sezgisel ve duygusal bir seçim o. Yani niye seçtim, neyiyle seçtim? <laughs> Bunu soruyorum bazen çiftlere. Niye evlendiniz diye soruyorum. Bu soru olumsuz bir tınıyla anlaşılıyor. Yani evlenmeseydik mi? Değil. Niye evlendiniz? Yani niye onunla evlendiniz? Dolayısıyla ilk soru niye bu adamla evleniyorum ya da bu kadınla evleniyorum ya da onunla evlenmek istiyorum? Bir mühim soru. Ne hissediyorum, ne kadar yakın hissediyorum, ne kadar içten hissediyorum ve aslında ne kadar açığım onunla. Hiçbir kadın ve erkek dünyada kendi birbirine %100 açık olamaz. Kendine bile %100 açık olamaz. Ama bildiğim üzere, bildiğim, zihnimle bildiğim, bilincimle bildiğim, bilincimin dışında bilebildiğim üzere ne kadar açık, yakın ve içten hissediyorum. Ne kadar arzu hissediyorum. Bu bedensel ve romantik arzudan bahsediyorum ben. Ve ne kadar bu arzu, muhabbet ve yakınlık için emek göstereceğim.
Uğraşacağım ve öyle kendiliğinden bırakmayacağım. Bu soruyu karşıdakine de sormak gerekiyor. Çünkü aslında evliliğin en çok patinaj yaptığı yerlerden bir tanesi. Sevgili Ayşe Kayhan, bizim cinsel terapiyle ilgilenen arkadaşımız, cinsel hayatta emekçiler var der. Onlar uğraşırlar, emek verirler, işçidirler, gayretlidirler. Bir de konformistler vardır. Onlar uğraşmazlar ve kendiliğinden olmasını isterler. Bu ayrım önemli diye düşünüyorum ben hayatın bütünü için. Dolayısıyla karşımızdakine de kendimize de sormamız gereken sorular var. Yani bunları hem kendimize soracağız hem karşımızdakine soracağız. Ve hani bu birbirimize söylediklerimiz var, o evliliğin kontratı var, birbirimize söylemediklerimiz var. Bir kere o birbirimize söylemediklerimiz maddesini söyler hale getirmemiz gerekiyor. Orası samimiyetsiz bir madde. Fakat bir de bilmediklerimiz var, sürpriz yumurta. O bilmediklerimiz yani aslında yakınlaştıktan, evlendikten, hatta bazen ebeveyn olduktan sonra ortaya çıkan, kendimizin de bilmediği yanlar onlar. Bazen kendi köken ailemizle ilgili bilmediğimiz yanlar. Hani adam biz sevgiliyken ayda bir kere annesini zorla arıyordu. Hatta ben zorla ara diyordum. Şimdi her pazar annemlere gideceğiz diyor. Bu adamın bilmediği bir yer. Bayağı bilmediği yer. Buralar ortaya çıktığı vakit bunu bir kandırılma hali değil. Bunu bayağı yani bir insanın kendiyle tanışma hali ve o kendini sizinle tanıştırma hali olarak okumamız gerekiyor. En çok, en çok ne kadar nazik olunabileceğinin sorulması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani evliliğin bana sorarsan omurgası sadakattir, fiziksel kontratta. Duygusal omurgası da nezakettir. Bu bahsettiğimiz hikaye zor. Bunu söylemek lazım. Yani pek az insan duygusal olarak evlenebilir. Romantik olarak evlenebilirler. Yani birbirlerine iyi hissedebilirler, şehvet hissedebilirler, sosyal olarak evlenebilirler, yasal olarak evlenebilirler, cinsel olarak da evlenebilirler. Ancak duygusal yakınlık, asıl şahikası burada dolaşıyor ya evliliğin. Orada duygusal olarak yakın hissetmek, o çok kolay bir hal değil. Bizim konuştuğumuz duygusal olarak evlenebilmek, derin, yakın ve içten hissedebilmek için neler soracağım. Onun dışında yani bir sürü formal soru var evlenmeden önce sorulabilecek olan.
Peki o formal sorulardan birkaçını sormak istiyorum.
Buyurun sorun.
Hem Özgür'ün hem de dışarıdan gelen arkadaşlarımızdan sorular. İlkini cevapladınız. İkincisi, evlenmeden çocuk sahibi olursak ne olur?
Hiçbir şey olmaz, olursunuz.
Sorun yok.
Yani burada hikaye yasal, çocuğun haklarıyla ilgili bir, iki, yani memlekette sosyal kodlamada çocuğun yaşayacağı mahalle baskısıyla ilgili bir dert var. Yani onun dışında elbette olursunuz.
Evlenmeyi düşündüğün kişiyle evlenmeden önce geçirilen ilişki süresi önemli mi? Cevap.
Önemli.
Hı.
Yani birbirini tanıyabilecek, olabildiğince tanıyabilecek, birbiriyle ve dünyayla dert yaşayıp bu dertlere dair ne şekil çareler ürettiğine bakmak lazım. Dolayısıyla önemli.
Evleneceğimiz insanın daha önce evlenip boşanmış olmasının önemi var mı?
Ya bunlar çok kişisel sorular. Yani daha önce evlenip boşanmış biri evlilik deneyimine sahiptir bir. İki, yani nasıl bir ilişki yaşadı bilmem. Oradan ne öğrendi çıktı onu da bilmem. Ama eğer kendiyle ilgili bir şeyler öğrenip çıktıysa iyi bir şeydir diye düşünürüm.
Evlenmeden önce aynı evde yaşanmayı tavsiye ediyor musunuz?
Kesin.
Evlenmeden önce finansal uyuşmazlıklara ne kadar önem verilmeli?
Finans nazik bir konudur. Para pul. Yani zengin adam fakir kız filmleriyle büyüdük ya da zengin kadın fakir oğlan filmleriyle büyünüldü. En azından Türk filmleri böyleydi. Yani nezaket ister. İster finansal benzer sosyoekonomik durumda olun, ister farklı durumda olun. Yani nezaket isteyen bir mevzu olduğu için bence finansal ayrıcalıktan, farklılıktan daha önemlisi finansal nezaketin var olup olmaması.
Evleneceğimiz insanın ailesine uyumumuz evliliğimizi nasıl etkiler?
İyi etkiler. Uyumdan daha çok yani bir kolaylaştırır. Yani partnerinizin, eşinizin işte anasını, babasını, kardeşini, kuzenini seviyor olmak, hayatınıza giren insanlarla ahbap olabilmek hayatı hem çoğaltır, hem kolaylaştırır, hem güzelleştirir.
Peki eş adayımızın arkadaş çevresi, eğitimi, inancı, evliliğe bakış açısı evlilik kararımızı etkiler mi?
Yani nasıl biri olduğunu gösteriyor. Yani arkadaşları mühimdir. Arkadaşlık kurabilme şekli, yani ne kadar yakınlık kurabiliyor, nasıl insanlarla bir arada olmak ona iyi geliyor. Dolayısıyla çok önemli bir gösterge diye düşünüyorum. Yani ben insanın eşi, dostu, ahbabının çok önemli bir referans olduğunu düşünürüm. İnanç tabii çok kişisel bir mevzu. İnancın ne olduğu, ne kadar olduğundan daha mühimi kişisel kalıp kalamadığı. Yani müdahil bir alan haline gelmiş inanç ya da inançsızlığın sınır ihlali olduğunu düşünürüm. Dolayısıyla orada belirleyici olan o hikayenin ne kadar kişisel kalabildiği.
Ailemizin evlenmemizi beklemesi evlilik kararımızı hızlandırıyorsa ne yapmalıyız?
Valla hayat buna benzer baskıları durdurmakla ilgili bir mesele. Yani evlilik kararı hızlanmaz yani. Kendi hızı vardır. Hatta karar kendini verse daha iyi olur. Yani siz vermeyin kararı. O akış içinde olsun. Eskiden çocuklar mesela şöyle bir soru sormuşlardı bana. Babam sana evlilik teklif etti mi? Etmedi. Sonra ben bunu kendi jenerasyonumdaki arkadaşlarıma sordum. Hiçbiri doğru düzgün evlilik teklifi falan almamış.
Filmlerde sanki sadece, değil mi?
Yani kendiliğinden bir akıştı. Zaten oraya doğru gidersin. Hani etse iyi olurdu, o ayrı mevzu. Fakat hani sen müdahil olup bir karar vermiyorsun. Karar zaten kendi akışı içinde oraya doğru gidiyor ya. Bunun daha iyi ve doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Onu elbet bir seremoniyle canlandırmak tatlı bir anı olabilir. İtirazım yok ama evlilik kararı diye bir karar var mı acaba? Yani oraya doğru gidersin. Yani hikaye zaten evliliğe doğru evrilir. Bir akışı vardır. Karar kendisini verir. Sen orada seremoniyi tamamlarsın.
Yine çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz.